Herkese selamlar. Metallerin o büyüleyici dünyasına dalmaya hazır mısınız? Onları parlak yapan, kolayca şekil vermemizi sağlayan, elektriği bu kadar iyi ileten o gizemli gücü, yani metalik bağı konuşacağız. Gelin bu sırrı birlikte çözelim. Şöyle bir düşünün, elinizdeki alüminyum folyoyu neden bu kadar kolayca bükebiliyorsunuz? Ya da bakır kablolar nasıl oluyor da elektriği bu kadar mükemmel bir şekilde iletiyor? İşte bütün bu nedenlerin arkasındaki bilime bakacağız şimdi. Yani etrafımıza baktığımızda bakır teller, alüminyum folyolar, demir çiviler, metaller gerçekten hayatımızın her yerinde. Peki bu kadar farklı görünen metallerin hepsinde ortak olan o sihirli şey ne olabilir? Cevap aslında tek bir kavramda gizli. Metalik bağ. Evet, bütün bu saydığımız o harika özelliklerin kaynağı atomları bir arada tutan bu özel bağ. Peki tamam, metalik bağ dedik ama nedir bu tam olarak? Gelin şimdi bu özel gücün atomların nasıl bir arada tuttuğuna biraz daha yakından şöyle bir mikroskop altına alarak bakalım. En basit haliyle düşünürsek metalik bağ, metal atomlarını bir arada tutan bir tür yapıştırıcı. Ama aklınıza öyle sıradan bir yapıştırıcı gelmesin. Bu çok daha akıllı, çok daha dinamik bir yapı. İşte bu bağı anlamamız için bilim insanlarının geliştirdiği harika bir model var. Elektron denizi modeli. Bu model, metallerin içinde neler olup bittiğini gözümüzde canlandırmak için birebir. Şimdi bu modeli adım adım birlikte kuralım. Şöyle hayal edin. Birincisi, metal atomlarının en dış kabuğundaki elektronlar, hani yaramaz çocuklar gibi pek yerlerinde durmazlar. Çekirdeğe oldukça gevşek bağlılar. İkinci adımda ne oluyor? E tabii ki bu elektronlar atomlarından kolayca kopup serbest kalıyorlar. Üçüncü adım, elektronunu kaybeden atom artık nötr değil, pozitif yüklü bir iyona, yani bir katyona dönüşüyor. Ve dördüncü, en önemli adım, o serbest kalan başıboş elektronlar var ya, işte onlar bu pozitif iyonların etrafında özgürce dolaşan dev bir elektron denizi oluşturuyor. İşte bu manzarayı bilimsel olarak tanımladığımızda karşımıza çıkan şey metalik bağın ta kendisi. Yani pozitif yüklü metal iyonları ve onları bir bulut gibi saran o negatif yüklü elektron denizi arasındaki çekim kuvveti. Hani mıknatısın zıt kutupları gibi birbirlerini delicesine çekiyorlar. Tamam, modeli anladık. Şimdi en heyecanlı yere geldik. Peki bu elektron denizi modeli en başta sorduğumuz soruları nasıl açıklıyor? Yani metallerin o süper güçleri nereden geliyor? Bütün sır o serbestçe gezinen elektronlarda. Düşünün, elektrik akımı dediğimiz şey aslında nedir? Elektronların bir yerden bir yere akması, değil mi? İşte metallerdeki bu hazır elektron denizi sayesinde bir voltaj uygulandığında elektronlar sanki bir nehir gibi akmaya başlıyor. Isı da aynı mantıkla çalışıyor. Elektronlar ısıyı alıp hızla diğer atomlara taşıyor. Bakır tellerin prizden lambaya elektriği bu kadar iyi taşımasının sebebi tam olarak bu işte.
Peki ya o bükülebilme meselesi? Bir metale çekiçle vurduğunuzu hayal edin. Atom katmanları birbirinin üzerinden kayar. Başka bir malzemede, mesela bir tuz kristalinde bu anında kırılma demek olurdu. Ama metallerde ne var? O her yeri saran esnek elektron denizi. Bu deniz, kayan iyonları hemen yeni yerlerinde yakalayıp tutmaya devam eden süper esnek bir yapıştırıcı gibi davranıyor. Alüminyum folyonun o inanılmaz inceliğe ulaşabilmesinin sırrı da tam olarak bu.
Kısacası özetin özeti şu. Metalleri metal yapan şey, o özgürce dolaşan delokalize elektronlar. Bütün o parlaklık, iletkenlik, şekil verilebilirlik, hepsinin kahramanı onlar.
İyi de, madem hepsinde bu bağ var, neden bütün metaller aynı değil? Mesela alüminyum neden demirden daha yumuşak? Ya da demiri eritmek neden sodyumu eritmekten çok daha zor? İşte burada işin içine metalik bağın gücünü etkileyen faktörler giriyor. Bir bağın ne kadar sağlam olduğunu aslında birkaç temel şey belirliyor. Birincisi, her atomun o elektron denizine kaç elektron verdiği. Ne kadar çok elektron salınırsa o deniz o kadar yoğun olur ve çekim kuvveti de o kadar artar. İkincisi, elektronunu kaybeden iyonun pozitif yükü. Yük arttıkça elektronları daha güçlü çeker. Son olarak da atomların boyutu ve birbirine ne kadar yakın olduğu. Yakınlık her zaman çekim artırır, değil mi? Gelin bunu çok net bir örnekle görelim. Mesela sodyum. Sadece bir tane elektronlu veriyor denize, o yüzden bağ nispeten zayıf. Sonra magnezyuma bakıyoruz, o iki elektron veriyor, yani denizi daha kalabalık hale getiriyor, bağ güçleniyor. Ve alüminyum, o tam üç elektron veriyor. Bu da çok daha yoğun bir elektron denizi ve aralarındaki en güçlü bağ demek oluyor.
Bu grafikte de zaten bu artışı çok net görüyoruz. Sodyumun bağ gücü en altta, magnezyum ortada ve alüminyum en tepede. Değerlik elektronu sayısı arttıkça bağın gücü de roket gibi fırlıyor. İşte bu yüzden alüminyum sodyuma göre çok daha sert ve eritmek için çok daha fazla ısıya ihtiyaç duyuyor.
Yani anlayacağınız olay tamamen cömertlikte. Bir metal ne kadar çok elektronunu paylaşıma açarsa, atomlarını bir arada tutan o bağ da o kadar sağlam oluyor. Bu kadar basit.
Ve işte geldik sonuca. Bu bağlar bu kadar güçlüyse bir demir parçasını eritmek neden bu kadar zor sorusunun cevabı artık cebimizde. Çünkü demir atomlarını bir arada tutan o elektron denizi inanılmaz yoğun ve bağlar çok kuvvetli. Bu bağı koparıp atomları serbest bırakmak için devasa bir enerji gerekiyor. İşte metallerin bütün sırrı bu paylaşımcı, hareketli elektronlarında saklı.